Türkiye'deki son açıklanan rakamlara göre toplamda 275.843 kapasiteli açık ve kapalı olarak toplamda 384 hapishane bulunuyor ve bu hapishanelerin 317.368 kadar mahpus tutuluyor bu hapishanelerde. Yani kapasite fazlası olarak %15 mahpus bulunduğunu biliyoruz biz. Bu anlamda CPT'nin son yayınladığı rapora göre cezaevlerinin aşırı dolu oluşunun işkence ve kötü muamelenin bir parçası olduğunu raporladı ve bu aşırı doluluğun da ciddi insan hakları ihlalini teşkil ettiğini belirtmişti. Bu anlamda CPT'nin yayınladığı rapora göre Türkiye'nin Avrupa'nın en kalabalık 3. cezaevi olduğunu raporunda belirtmişti ve Türkiye'nin cezaevlerindeki kalabalığa ilişkin acilen önlem alması gerektiğini vurgulamıştı bu son yayınladığı raporunda. Salgın sürecinin bu kapalı alanları daha da kapalı hale getirerek hak ihlallerinin artmasında ve hapishanelerde dış dünyayla etkileşim anlamında, iletişim anlamında bir kesilme yarattı. Ve bu anlamda küresel çaplı yaşanan pandemi sürecinde dahi mahpuslar anlamında bir suç ayrımı yapıldı. Ve siyasi mahpusların tahliye edilmemesinin bu anlamdaki en temel cevabını ben düşman ceza hukuku anlamında düşman ve yurttaş ayrımı yapılmasıyla açıklayabilirim. Siyasi mahpusların tahliye edilmemeleri bu anlamda hukuki olarak eşitlik ilkesine, ayrımcılık yasağına, bu gibi en temel ilkelere aykırılık zaten oluşturmaktadır. Siyasi mahpusların kapsam dışı bırakılmasıyla devletin kendisine muhalefet eden herkese yönelik ekstra bir cezalandırma politikası yürüttüğünü bu anlamda söyleyebilirim.